Evet, ne oynuyoruz bugün Arda abisinin bir taneleri?
Yakar çıksın oyundan. Bana ne ya, canım acıttı.
Tamam Mert.
Yakar top dedi o.
Tamam bir daha yap demez.
Bak ya vuruldu.
Görmedi görmedi bir daha.
Beni vurun, beni vurun ben valla.
Arda abi. Mert vuruldu.
Değmedi Mert, dikkat et.
Ne diyorum, ediyorum Arda. Beni vurun. Vuruluyordum lan.
Mert ortada kal bak, vurulacaksın. Çok kenara gitme.
Vuruluyordum zaten Arda abi. Zor kaçtım.
Kenara gider.
Beyaz çizginin dışına çıkarsan o şey
Elenir.
elenirsin.
Bak bak.
Ha, bilmiyordum falan.
Bak. Bak bak. Bak.
Ya.
Ya ayağını atacağım ya.
Ya istediğin gibi at da ben acıtır diye korkuyorum. Elinle at.
Böyle böyle mi atayım? Böyle atabilir miyim?
At istediğin gibi. Top yumuşak, yerden aldın Yaman, yandın. Neyse bilmiyordun, geç ortaya geç.
Bilmiyorum.
Bak yerden alma tamam mı? Havadan alırsan can. Çıkmalı mı değişmeli mi? Çıkmalı tamam. Can.
Aa, Arda abi canları birine devredebiliyor mu?
Evet ama şu an birisi çıkarsa alacağım.
Sen oyuna girsene ya.
Gel Yaman.
Oyundayım.
Bilmiyordun ki ortada olur.
Ortada mı?
Yani burada dur.
Oğlum ben bir oyun.
Yok artık.
Ya biraz hızlı atın. Hızlı dedik, abarttık. Nerede hızlı?
Hadi biraz mutlu olun.
Ben şu anda tabii çalımlar çok üzülüyorum.
Üzülmeyin ama ben de üzülüyorum. Hadi.
Mert yüzünden. Atalım. Yanlış yere gitti ya. Bu yanlış yere gitti. Nerede? Arda abi sana canım verdi.
Gel vereceğim gel. Al bakalım. Sen sadece bana söyle. Hadi sen oyna.
Arda abi sen atsan olur mu?
Olur.
Arda abiden başka.
Hadi hadi hadi. Devam ediyoruz.
Tempo olmuyor.
5 dakika sonra Granny oynayacağız çünkü Yaman 2'de gidecek. Sonra bir daha oynayacağız tamam mı? Üzülmek yok.
Birazcık hızlı ya. Hakikaten oynamıyorum. Birazcık hızlı. Mert ortadasın. Vuracaksın.
Tamam ben atacağım geç.
Arda abi vuruldu ama zaten atacak.
Aa.
Elim ayağım ateş neyse.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş. Hadi başladım.
Arda abi canım.
Hadi Melek.
Ya futbol mu oynuyor?
Elim ayağım ateş kardeşim.
Bir dakika. Şimdi boyama kitaplarım falan da var ya. Hadi atıyorum.
Başka bir oynasın olur mu? Ya.
Olur bekle.
Arda abi canım.
Kimse yok ki.
Kim atacak?
Ben atmıyorum ki.
Ne, Granny oynayacağız Arda abisinin canları, görüşürüz. Granny oynayalım mı be 10 dakika? Yaman gidecek. Ne olur sonra başka bir şey.
Nasıl oynanıyor? Ben Granny
Ne olur hadi ben olacağım.
Granny nasıl oynanıyor?
Büyük anneden kaçıyoruz hadi.
Ben oynamıyorum. Hayır Arda abi olsun.
Hadi bay.